Şimdi böyle bir aynam. Kargo mu geldi? Benim kargom. Ay şimdi burada aşkım. Gel buraya, buradan gel. Hmm. Süper. Jilet almıştım. Güzel mi değil mi hiçbir fikrim yok. Sadece üzerinde repair yazıyor diye aldım. Yani repair yazıyorsa benim sorunlarımı da repair edeceğini düşünüyorum. Temiz kokuyor yani. Hmm, hissi çok güzel. Hmm, güzeldir diye bunu aldım. Diğeri de kaçıncıydı hatırlamıyorum ama beş çok iddialı geldi. üç çok ortalama geldi. Ben de dört aldım. Kitabım geldiyse kitabı aşırı merak ediyordum. Şimdi makyajımıza devam edebiliriz. Ama ellerimi yıkamam gerekiyor çünkü kargolara dokundum. Hadi ne ya? Saçımı bir yapalım. Göreceğim şu. Okey ya. Şu kitaba biraz bakacağım. Ay pardon aşkım.
Hala sarışın birini beklemem.
Değil. Ne zaman boyatmam lazım.
Sarıya mı boyatacaksın? Hayır, hayır. Kanka seni tanımam için biraz daha bu renk görmem lazım.
<laughs> Kanalımı gördün mü?
YouTube mu?
Çünkü şu an içinde iki tane video var.
Şaka yapıyorsun. E, hiç paylaşmadı.
Ay yakın arkadaşlar attım, görmedin mi?
Ha, beni eklememiş, yakın arkadaşlara attım diyor.
Yakın arkadaşların da varsın tabii ki de.
Kanka yemin ederim ne zaman attı?
Oldu, bir hafta falan oldu atalı.
Ama belki ben tatildeyken attıysam geçmiştir.
Ha evet. Ha, bakmıyorsun benim vloglarıma.
Ya da yokum. Şimdi bakarız.
Sonra tamam.
Bugün böyle heyecanlı ve her şeye atlayan kişiliğimi açtım. Çok sosyalim. Bataryamı şarj edip geldim Bengisu Temir'in yanına.
Daha demin herkese yardımcı oluyordum ama hiçbirini çekmedim. O yüzden bu kamerayı kapatamam. Aha çok iyi. Niye bu var, böyle bir şey var?
Çok iyi.
Kanka burada final maçı ne izlenir var ya.
Aşırı iyi izlenir. Nerede izleyeceksiniz?
Bilmiyorum. Çok beğendim.
Evet.
Çok yakıştı.
Ay, teşekkür ederim.
Kanka ve bu saç rengini o kadar özlemişim ki bu çerçeveyi. Ya yapma ne olur.
Ya nasıl ya? Bunu nasıl beğenebilirsiniz?
Biraz daha. Şöyle uçları birazcık şey olmuş.
Aktı zaten.
Evet. Kanka buraları çok güzel ama. Düzgün çerçeveler. Çok özlemişim.
Ama sen eğer akmayacak kadar boyarsan bir daha hiç asla sarıya dönemem.
Evet.
<laughs> Oha. Herkes bana şey diyor. Sarı daha havalıydı ama bu daha güzel olmuş. Ya sarı daha havalıysa nasıl bu daha güzel olabilir?
O ne demek ya?
Ne bileyim.
Sarı daha havalı ne demek?
İşte ne bileyim, sarıyken daha havalı gözüküyormuşum. Bu, bu yorumu alınca ben şimdi nasıl bu renkte tutabilirim?
Allah. Bence bunda daha havalı görünüyorsun.
Yorumlarda <laughs> üç kişi var.
Kanka ben senin sarı saçlarını da çok seviyordum biliyorsun ama bu böyle benim daha içimi bir hoş ediyor. Şimdi aşk itirafı yapacağım. Hayır bu daha böyle çünkü bildiğim Bengisu.
Heh. Ama çok uzun süredir açık renk kullanıyorum ya.
Doğru geldi. Ne bileyim böyle lisede.
En son ne zaman beni bu renk gördün ki abi?
<laughs>
<laughs> Safe hissettirmesine bak, ilk tanıştığımızda böyleydi.
Bilmiyorum, bence biraz senin bu şey kişiliğine uymuş. Mesela bu kombine bu saç rengin çok uymuş, anladın mı?
Bence bu kombine sarışın olmam gerekiyordu.
Sus Bengisu.
Tamam.
Sen her kombinde sarışın olmak istiyorsun.
Evet.
Serenay bile saçlarını boyatmış. İzledin mi yeni diziyi?
Peruk kullanmıyor mu ya orada?
İkincisinde kullanmıyor sanki kendisi.
Hmm. Ben saçını ilk sezonda asla hiçbir şekilde sokmuyor. Yani partiye giderken de aynı.
Peruk diye herhalde. Herkes zaten çok laf etmiş.
Dur bir dakika, bu konuyu konuşacağız. Kolum çok ağrıdı.
Tamam.
Bekleyin.
Burada ışık var. Biz tam partiliyiz şu an ya. Allah bizi. Geliyor aman bir
<laughs> Mina'nın sesini duyuyor musun sen de bunu söylerken?
Kanka duyuyorum ve Zeynep Bastık söylemesini sevmiyorum.
Evet.
Mina.
Aynen. Ben Mina'yı hiç beğenmiyordum bu arada. Ben çok seviyorum ama e, başta böyle benim için mas biri değildi.
Ben de çok seviyorum.
Elenmesi çok trajikti. Irmak, seni çok seviyorum ama e, senin elenmen <laughs> gerekiyordu.
Ya kanka Irmak'ı ben şovda sevmiyordum. Big Five Irmak'ı sevmiyordum ama sonra TikTok'ları önüme düştü ve çok komikmiş.
Normal insan olarak tatlı biri. Evet ama e, sesi olmadığı için şimdi Mina çok güzel söyledi.
Evet.
Hani olmadı <laughs> yani. Bu kadar linç yemesinin sebebi de o bu arada. Öyle yapıp elenseydi hiçbir şey demezdi bence insanlar. Ama öyle bir <laughs> performansa durunca.
Bence de. Gerçi Esin'in de performansı çok kötüydü.
O ne söylemişti?
Seni yerler ya.
Ben Hilal'i çok seviyorum bu arada. İlk...
Burcu Hoca yazık etti.
Evet.
Burcu Hoca'yı da severim aslında da.
Bizim ama herkese şey yapmamız.
Su şurada sanki.
Ama soğuk.
Heh.
En başta olup ya tüm Migros'u gezmemiz.
Hmm. Tamam. Yapacak bir şey yok.
Zaten dört ay.
Ama aşırı böyle uzaktan ailem var. Şarj aletleri var mıdır?
Sorayım.
Olur.
Acaba kullanmadığınız şarj aleti var mıdır Type C? Type C.
Hepsini kullanıyoruz ama siz de kullanabilirsiniz.
Azıcık kullansak.
Çok az. Ne kadar az mesela bana bir süre verseniz mesela ne
Çok az. Ne kadar az?
yirmi dakika, yarım saat.
yirmi dakika.
<laughs>
on dokuz buçuk. Tamam, yapıyorum şöyle.
Tamam. Kardeş burada senin paran geçmez. Canım öyle istedi. Tamam. Kartım çalışmıyormuş, senin paran geçmek zorunda. Bir kere öyle yaptım.
Tüpüşüm mor espresso. Kimle?
Ablama dedim şşş sakin ol ben ödeyeceğim dedim. Kartımı unutmuşum, yanımda kart yok.
<laughs> Ben bu hikayeyi biliyorum.
Ablam dedi, abla sen öde ben sana atayım.
Ne var belediyenin? En kötü oraya gideriz.
Belediyenin şey mi var?
Tuvaleti var.
Nerede?
Şu birlikte çık istiyorsan gidelim.
Evet, tamam. Sen bitir gidelim.
Gidelim ya, daha içmeyeceğim yeter.
Evet, hayırlı olsun.
Arkadaşlar çok çişimiz <laughs> geldi. Her vlogda mutlaka şey diyorum, çok çişim var diyorum ve gerçekten çok çişim var şu an.
Ha şurada. Ay şuna bak.
Kusmamak için bunu giyeceğim şimdi. Arkadaşlar Doğa size K T S dansı yapacak.
Bakma işte burada kalbimin tek sen.
Yapsak ya dans.
Bilmiyorum ki.
Beşinci sınıftaki gibi dans gösterisi.
Kanka hepsi bir yine yapılabilir şeylerdi.
beş B'den.
Bunların ki yani çok iyi ama.
Bunlarınki başka bir level. Ben mi çok hızlı yürüyorum, sen mi yavaş yürüyorsun?
Bilmem.
Şimdi doğa'yla ramen yemeye gideceğiz. Benim bağımlılığım.
Yani inşallah aşırı çok sevmem he. Çok seversem sana kızarım.
Noodle seviyor musun? Noodle.
Seviyorum.
Bence net sevecek.
Bence de seveceğim.
Sevecek.
Ben bu zamana kadar ramen yememe sebebim kanka tüm ramen fotoğraflarında haşlanmış yumurta duruyor.
Mış yumurta olması, evet. İğrenç.
O yüzden no dedim.
Hayır. Merak etmeyin arkadaşlar. <laughs> Haşlanmış yumurta yok.
Ama merak ediyorum ramen.
Güzel. Böyle bir application gibi bir şey var. Sanki yemek sepetinden seçer gibi online seçiyorsun.
Hmm.
Sonra gidip oraya sadece parasını ödüyorsun. Yani birine bir şey demiyorsun.
Çok anti sosyal bir şey.
<laughs> Evet, hiç sıfır.
Hiç benlik değil. Ben gidip tek tek sipariş vereceğim.
Pardon, bu nasıl? Bunda ne var?
<laughs>
Bu nasıl yapılıyor? Ama şey kötü, Nişantaşı'na götüreceğim seni. Ama evet, aynı yer. <laughs>
Sürekli beni Nişantaşı konusunda şey yapma.
Özür dilerim ama orada güzel gerçekten.
Sevmem için bana böyle rüşvet teklif ediyorsun herhalde.
Bak. Minik minik aynen bilinçaltına. Ya mesela asla şunu yapamam.
Bakalım.
Tanımadığım insanlarla buraya gelip aynı basket potasını paylaşıp. Ya bu nasıl bir... Ya bu erkek nasıl yani?
Bence. Ben, ben kavga ederim.
Beynim algılayamıyor.
Ben derim.
Ben derim.
Sizin yaptığınız üçlük değil yalnız.
<laughs>
Hayır, böyle hırs yaparım, kavga ederiz.
Erkekler zannediyor ki üstlerini çıkardıklarında yapıyoruz. O sırada doğa çöp o.
Gerçekten çok zor. Bir de erkeklerin terleyince üstlerini çıkarabilme lüksünü çok kıskanıyorum.
Böyle bir özgür, böyle bir özgürlük kim verdi onlara?
Gerçekten senin memeni görmek istemiyorum.
Böyle bir özgürlük olma. Ben istemiyorum. Çok saçma. Ben burada mesela bikiniyle oynasam beni uyarırlar.
Kesinlikle.
Yani niye bikiniyle oynuyorsun diye. İşte beni feminist öfkeye boğan <laughs> olaylar. Ya bayılmış.
O suyunu ona göre ayarlıyorsun. Çok güzel oluyor ama kanka.
Sen kremalı mı daha çok seviyorsun yoksa şey mi?
Çağdaş kremalı yaptığı için kremalıyı daha çok seviyorum.
<laughs> Arkada yer var mı? Bunu bir daha söyler misin?
Diyordum ramen yemek. Ben bir aydır sana ramen denemeyi bekliyordum. Ablamı bekliyordum buluşmak için çünkü asla tek başıma yiyemem. Ama Bengisu kardeşim.
Çok kötü gözüküyor. Sadece seni çekeceğim. Yemek çok güzeldi ama ama o çalışan kişiye nefretimi kazandı.
Evet. Garson hiç güzel değildi, gıcık.
Yanımızdaki kıza gıcık oldum.
Fark ettim kanka. <laughs>
Suratına bile bakmadım.
Niye gıcık oldun? Kız soru soruyor.
Hayır, soru sorabilirsin okey ama çok mızmız.
Ha.
Ye sen nasıl yiyorsan ye, umurumuzda değil.
Kanka.
Ama senin gözün yanıyor <laughs> hala.
Ay gerçekten ya.
Hala diyor ki ne kadar koyayım.
Bence git gözünü yıka.
Çok akıllısın ya. Benim hiç aklıma gelmemişti.
Bengisu'nun birine gıcık olunca her şeyine gıcık ol.
<laughs>
Biraz ama mıymıntı bir tipe benziyor.
Çok mıymıntı. Tam böyle
Ya benim boyum yetişmiyor ya. Ben çok kısayım.
kızı.
Koymasan olur mu? Çok zor bu oldu.
<laughs> Zaten on kişi izliyor, dokuz arkadaşım.
Şuna bakın.
Neredeler? Anksiyetemiz üzerine biraz konuşmak istiyoruz. Neden hiç tanımadığımız insanlardan?
<laughs> Evet. <laughs> Her şey yeniden başlıyorum. Doğayla anksiyetemiz üzerine bir e, podcast yapmaya <laughs> karar verdim şu an. Çünkü oyuna gitmek için fazla utangaçtık. E,
Utangaçtım. Sen zorbasın. O yüzden oyuna gitmedik arkadaşlar. <laughs> Sizi kandırmasına izin vermeyin. Ne?
benim gidesim vardı.
E, e yine suçu bana atacaksın.
Sonra senin, hayır, sonra senin, sonra biz buraya geldik ve ben insanları gördüm ve onlarla oyun oynamak istemediğime karar verdim. Ve Doğa da ya gitmesek mi deyince ben de evet dedim. Ben kendimi savunmam gerekirse bu şekilde savunabilirim. Sen kendini nasıl savunacaksın?
Ben gitmesek mi demedim. Ben insanları görmedim. Kanka ben gerildim ya şu an stres oldum falan dedim. Bengisu da normalde hep kendi istediği bir şey olunca şey yapar. Kanka saçmalama çok eğlenceli falan diye beni gaza getirir.
Yaparım.
Ee, kendi istemediği için evet kanka gitmeyelim boş ver çok çirkinler dedi.
Hayır, çirkinler demedim. Fiziksel olarak e, <laughs> yaşlılar dedim.
Yaşlılar dedi.
Çünkü
kırk yaşında değil o insanlar kanka. kırk yaşında olsalar çoluğu çocuğu olur.
otuz yaşının üzerinde olduğu konusunda anlaşabiliriz.
Tamam.
Ve hani en küçüğü otuz yaşında.
Hayır sonradan geldiler gördüm.
Onları ben görmedim.
Bir çift gördüm. Kız gençti. Ya. Ya.
Gitmek istiyorsan hala gidebiliriz. Hayatımda bir daha hiçbirini bir daha görmeyeceğim. Gidelim mi? Ne diyorsun?
Yok ya.
<laughs> Ya, ya beni ikna ediyor. Burada tam diyorum ki ya gitsek mi diyorum, o da yok ya diyor.
Ama böyle çok konuştuk ve şey oldum. Hı, oldu. Gerildik çünkü ne konuşacağız gerginliği yaşadık.
Ya ben yeterince eğlenmediğimi düşündüğüm bir, düşüneceğim bir ortama girmek istemiyorum. Ama genellikle eğlenmeyeceğimi düşündüğüm ortamlarda eğlenmiyorum. Hiçbir zaman şey olmuyor. Ya hiç böyle güzel zaman geçireceğimi tahmin etmezdim. Son bir iki senedir bunu hiç demedim yani. Burada ben sıkılırım diyorum ve orada ben sıkılıyorum. Ben burada kesin eğlenirim diyorum ve eğleniyorum.
Ben her zaman ben sevmem burayı diyorum. O yüzden sevmem dedim.
Şu an mesela ne hissettin?
Ama kanka ben her yer için sevmem diyorum.
Değil mi?
Sorun orada.
Tamam, ben o kişi değilim. Ben hislerine güvenen biriyim ve şu an burada sıkılacağımızı hissettim ben.
Tamam. Podcast'imiz çok anlamlı <laughs> oldu.
<laughs> Varoluşsal sancılar ve anksiyete üzerine doğayla buluştuk. <laughs> Doğayla buluştuk.
Doğa.
Literal reconnect with nature.
E, doğa'yla vedalaştık daha demin ama çekmiyormuşum, o yüzden bir daha, bir daha sarılıyoruz.
Bir daha.
Görüşürüz aşkım. Görüşürüz baby. Dikkat et eve gidince.
Eve gidince yaz sen de.
Arkada dikkat et. Bye bye.